Basit olayların olma olasılığı. Bir olayın olma olasılığı eşittir İstenilen olası durumların sayısı bölü tüm olası durumların sayısı. Renkleri dışında özdeş olan toplardan dördü kırmızı, geri kalanı beyazdır. Bu topların tamamı aşağıdaki boş A, B ve C torbalarına dağıtılıyor. Bu torbaların her birinden rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı birbirine eşittir. Buna göre başlangıçtaki beyaz top sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? A seksen, B seksen iki, C seksen sekiz, D doksan iki. Burada öncelikle, burada öncelikle bu dört tane kırmızıyı A B C torbalarını nasıl yerleştirmeliyiz sorusunu cevaplayalım. Bir kere bu dört taneyi biz mecbur bir, bir, iki yerleştireceğiz. Niye? Bir tanesine sıfır yazdığımız zaman bu olasılıkların birbirine eşit olma şansı kalmaz. Yani kırmızı rastgele çekilen bir top kırmızı olma olasılığı üçünde de eşit olması için hepsinde en az bir kırmızı olacak. O halde farz edelim ki şuraya bir kırmızı, bir kırmızı, buraya da bir kırmızı, geriye kalan iki kırmızıyı da şuraya yerleştirelim. Tabii bu ille bu sırada olmak zorunda değil. üç faktöriyel bölü iki faktöriyel, yani üç farklı biçimde yerleştirilebilir. Mesela bir, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, bir. Ama hepsi de birbiriyle aynı olacağı için değişen bir şey yok olasılıkta. Peki şimdi de A torbasındaki başlangıçtaki beyaz torba topların sayısı A olsun. B torbasında başlangıçtaki beyaz topların sayısı B olsun. C torbasındaki başlangıçtaki beyaz topların sayısı C olsun. Bizden ne soruyor? Başlangıçtaki beyaz topların sayısı A B C toplamı aşağıdakilerden hangisine eşit olamaz diyor. A B C toplamı aşağıdakilerden hangisi eşit olamaz? Peki şimdi Demek ki buradaki toplam top sayısı, A torbasındaki toplam top sayısı A artı bir, B torbasında B artı bir, C torbasında C artı iki tane top var. A B C sayıları beyaz topların sayılarını gösteriyor. Peki şimdi her bir torbadan birer top çekiyorum ve üçünün de kırmızı olma olasılıkları birbirine eşitmiş. Peki A torbasından bir top çekiyorum. Kırmızı bir tane olduğundan bir bölü A artı bir. Kırmızı gelme olasılığı eşittir. Yine B'den bir top çekiyorum. bir bölü gene B artı bir. O da eşittir iki bölü iki bölü C artı iki. Yalnız burada C artı ikiyi, C'yi yazmadım. Niye? bir bölü A artı B, bir bölü B artı bire eşit olduğundan bu eşitlikten A'nın B'ye eşit olduğu kolayca görülür. Demek ki A B'ye eşitmiş yani. Burada A tane beyaz varmış. Burada da A tane beyaz varmış. A tane beyaz vermiş. Peki bu da bunun kırmızı gelme olasılığı iki bölü C artı iki. E iki bölü C artı ikinin bir bölü A artı bire eşit olması için bu kaç tane olmalı burada? A artı bir çarpı iki tane olmalı. Yani iki A artı iki tane. iki tane bu. Demek ki şu C ne olmak zorundaymış? iki A tane olmak zorundaymış C. Peki o zaman başlangıçtaki toplam beyaz sayısı A artı A artı iki A. A artı A artı iki A. dört A. Demek ki başlangıçtaki beyaz top sayısı dört A imiş. Yani dördün katıymış. Vallahi aşağıdakilerden hangisi dördün katı değil olamazsa cevap oymuş. seksen dördün katıdır. yirmi katı. doksan iki dördün katıdır. yirmi üç katı. seksen sekiz dördün katıdır. yirmi iki katı. Ama seksen iki dördün katı değildir. Onun için cevap Bursa'dır. Yani seksen iki olamazmış.